Herkese merhaba. Bugün CLA ile birlikteyiz. CLA ülkemize yeni geldi sayılır. Birkaç ay oluyor. Bu aracın rengi Jüpiter kırmızısı. Jüpiter kırmızısı için ekstra ücret ödemenize gerek yok. Çünkü opak renkler Mercedes'te ücretsiz. Evet, bu araç 1,5 litrelik dizel motora sahip. 116 beygir gücünde. Sıfırdan 100 kilometreye 10.7 saniyede hızlanıyor. Araç AMG paket olduğu için ve biraz da dolu olduğu için aracın Türkiye fiyatı 340 bin lira civarında. Araca şöyle bir bakacak olursak, araçta bir önceki versiyonda xenon far vardı. Artık LED'e geçilmiş durumda. C serilerinde de kullanılan LED High Performance dedikleri far artık CLA'da da mevcut. LED High Performance farında opsiyonel olarak otomatik uzun far asistanı da satın alabiliyorsunuz. Bu araçta o da mevcut. Onu dışarıdan baktığımızda nereden anlarız diyecek olursanız buradaki kameradan. Mercedes'lerin hepsinde standart olarak sunulan kaza sezme asistanı, yani Türkçesi bu, Collision Prevent Assist, bu araçta ve bundan sonraki bütün araçlarda artık Distronic görünümünde olacak. Mercedes önceki modellerinde kaza sezme asistanının sensörlerini tamponun arkalarında gizli yerlere saklamıştı. Artık Distronic şeklinde logonun arkasında yer alıyor. CLA'da C ve E serilerinden farklı olarak 4 lastik ebatını aynı tutmuşlar. 225'e 45, 18 jantlar var üzerinde. Mercedes'in lügatına A serisiyle birlikte yeni giren MBUX dediğimiz sistem artık CLA'da da mevcut ve yavaş yavaş diğer yenilenen serilerde de karşımıza çıkacak. Bu MBUX ne işe yarıyor? Sesli komut sistemi aslında. Mesela arabada giderken eğer koltuk ısıtmanız varsa, müzik açık dahi olsa "Hey Mercedes" dediğinizde müziği kesip bayan veya erkek sesi sizin tercihinize kalmış olarak diyor.
Sizi dinliyorum.
Ve siz çok üşüdüm dediğiniz zaman koltuğunuzu ısıtıp klimanızı sıcak konuma getiriyor. Ya da "Hey Mercedes, ambiyans ışıklarım mavi olsun" dediğinizde, mor olsun dediğinizde değiştiriyorum deyip hiçbir şekilde müdahale etmeden aracın ışıklarını değiştiriyor.
Evet, CLA'nın içine oturduk. Bakalım içinde ne gibi farklılıklar var. Evet, aracı standart bütün Mercedes'lerde olduğu gibi frene basıp, starta basıp çalıştırıyoruz. Evet, araçta çok farklı bir ambiyans yaratılmış. Bu şu an A serilerinde, B serilerinde ve yeni çıkacak olan GLA'da hepsinde eski nesilde olduğu gibi hemen hemen içleri aynı. Çok ufak tefek farklılıklar var. Size şimdi hoşuma giden yerleri, hoşuma gitmeyen yerleri söylemek istiyorum. Mesela ilk baktığımda kapı çıtası olmayan bir araç. Yani 4 kapıyı açtığınızda 4 kapıda da direk yok. Bu mükemmel bir şey. Fakat kapılar açıkken şu eski nesillerde kullanılan, C'lerde kullanılan tıraşlanmış, yani enine tıraşlanmış alüminyum sadece ön kapılarda var. Gözüme çarpan detaylar. Arka kapılarda bunu kullanmamışlar. Bence arkada da kullanılabilirdi. Aracın içindeki krom bütünlüğünü sağlaması açısından. Bu iPad tarzı ekranı çoğu insan sevmiyor. Fakat artık daha fütüristik, daha konsept tarzında yapıldığı için arabalar bence çok yakışıyor. Yakışmış da yani. Onun dışında araçta doluluk olarak koltuk hafıza ve elektrikli koltuk ayar yeri var. Sadece şoför tarafında sunulmuş bir özellik bu. Yolcu tarafında elektrikli olmayan manuel alttan ve yandan ayarlanan koltuk altlığı ve koltuk sırtlığı var. Aracın güzel özelliklerinden bahsedecek olursak mesela touchpad dediğimiz, yani 2012 yılında ilk defa S serilerinde gördüğümüz, daha sonra C'lere, ondan sonra E'lere gelen touchpad çok şıktı. Hala da şıklığını koruyor bana göre. Onun yerine daha mat ve daha yayvan olan touchpad tasarlanmış. Yeni bu touchpad. Bundan sonraki bütün Mercedes'lerde bu olacak. Ben kullandım, pek alışamadım. Tamamen alışkanlıkla alakalı bir şey.
Onun dışında yeni tasarlanan havalandırma kanallarını ilk defa E-Coupe'de gördüm. Çok hoşuma gitti ve şu an ondan sonra CLS'ye geçti. Ondan sonra GT 4 kapıya geçti ve şu an A serilerine kadar gelmiş durumda. Büyük ihtimal seneye çıkacak W206 kasalı C serisinde ve yeni çıkacak W223 kodlu S serisinde de ışıklı ambiyans havalandırmalarını görmemiz mümkün diye düşünüyorum. Araçta MBUX dediğimiz biraz evvel bahsettiğim bir sistem var. Onu deneyelim. Mesela şu an konuşuyorum, araç hiçbir şekilde tepki vermiyor. Şu an müzik de açık olabilir. Aramızda da sonuçta konuşabiliyoruz. Ama sözcüklerin içinde "Hey Mercedes"
Sizi dinliyorum.
geçtiği zaman araba hemen üzerine alınıyor ve sizinle muhabbete girmeye çalışıyor. Ambiyans ışıklarını kırmızı yap.
Lütfen tekrarlar mısınız?
Ambiyans ışıklarını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Gibi. Yani bu şekilde arabaya günlük hava durumunu sorabilirsiniz. Aracın servisi yaklaştı. Mengerler Egemer'e nasıl gidebilirim ya da nasıl arayabilirim gibi şeyler sorabilirsiniz. Hemen size telefonunu çıkartıp buradan görüşmenizi sağlıyor. Ve araçla ilgili atıyorum yağ sıcaklığımı öğrenmek istiyorum. Motor verilerini bana gösterir misin? Ondan sonra çok üşüdüm dediğiniz anda havalandırmalardan, klimadan sıcak moda geçip koltuk ısıtma eğer araçta mevcutsa koltuğunuzu ısıtıyor. Ya da çok sıcak dediğiniz zaman size hemen klimayı soğuk ayarlayıp koltuğunuzda, bu araçlarda koltuk soğutma opsiyonel olarak da temin edilemiyor. Ama olan araçlarda koltuk soğutmayı da açıyor. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyor ve şu an hala geliştirilme aşamasında. Yani büyük ihtimalle seneye çıkacak olan C serisi ve S serisinde de bu sistem olacak zaten ama daha gelişmişi olabilir, daha güncellenmişi olabilir. Ha, mükemmel bir şey. Evet, araca genel olarak baktığımızda küçük bir araç. Yani A serisinin ebatlarında olduğu için yani bana biraz dar geliyor. Mesela şu ortası biraz dar geldi bana. Kullanılan malzemelere bakacak olursak yani mesela araç kırmızı, burada kırmızı dikişler geçiyor. Kırmızı dikişler çok şık olmuş. Ambiyans ışıklarını da kırmızı ayarladığınız zaman havalandırmaların içi de kırmızı oluyor. Yani gece hava karardıktan sonra mükemmel bir ambiyans oluyor burada. Burada kol koyma yerimiz var. İçi Yeteri derinlikte, güzel. Bunun içinde USB girişi ve hafıza kartı girişi olması gerekiyor. Tam bakamıyorum, göremiyorum şu anda. Bunda da klasik artık bütün Mercedes'lerdeki gibi ekran stillerini değiştirebiliyorsunuz. Yani kadranınızı değiştirdiğiniz zaman mesela kadranı modern yapıyorsun, klasik yapıyorsun. Onların rengi ne renkse ambiyans ışıklarını da ona göre ayarlayayım mı diye zaten soruyor. Ayarla dediğiniz zaman mesela mavi bir kadransa ambiyans ışıkları da ona uygun mavi ve yeşil çift kanallı biliyorsunuz. Altta başka renk yanıyor, üstte başka renk yanıyor. Her türlü size mükemmel bir ambiyans sunuyor bence. Koltuklar önceki CLA'dan ve A serisinden de tanıdığımız gibi tek parça Sparco diye geçen koltuklardan. Bu koltukların kafalarının oradaki bölmede ambiyans ışığı vardı bir önceki modelde. Bunda da o ambiyans ışığı devam ediyor. Koltuklar hemen hemen aynı. Kesimleri farklı sadece, desenleri farklı. Araç yeni bir araç olduğu için biliyorsunuz Mercedes 3-4 yılda bir direksiyon değişikliğine gider. Hemen hemen bütün markalar gidiyor. Mercedes şu an yeni direksiyona geçmiş durumda CLA'da da. Şu an bu direksiyon hangilerinde var? Yeni A'da var, CLA'da var şu anki. Yeni çıkacak GLA'da olacak. Yeni çıkacak,
Ne yapmak istiyorsunuz?
Ne diyorsun ya? <laughs>
Lütfen tekrarlar mısınız?
Seninle ilgili bir sorun yok. Ben seni anlatıyorum. Sen önüne bak.
Sizin için ne yapabilirim?
Susabilirsin. Ne anlatıyordum unuttum. Direksiyondan bahsediyorduk. Direksiyon şu anki C serisinde de var. Yani bir 3 sene aşağı yukarı bu yeni tasarlanan direksiyon bütün modellerde A'dan S'e kadar. S'te büyük ihtimal bir değişikliğe giderler. S'i biraz konu dışı bırakalım. Prensip değişmedi aslında. Direksiyonun sağındaki tuşlar hala multimedya ekranıyla alakalı. Direksiyonun sol tarafındaki tuşlar hala önümüzdeki ekranla alakalı. Sadece bunları geliştirdiler. İşte hız sabitleyici ve hız sınırlayıcıyı da artık direksiyona aldılar. Birçok arabada direksiyondaydı zaten. Ama ben aşağıki kola çok alışkınım. Bunu yine yadırgıyorum. Çok kullanamıyorum hala. Onun dışında sinyal kolu ve vites kolu bence öncekinde daha güzeldi. Bunda çok hoşuma gitmedi. Onları da size yakından göstereyim. Mesela önceki nesillerde, işte C'lerde, CLA'larda, her diğer modellerde Bluetooth mikrofonu ortadaki ışıklandırmaya dahildi. Bunun içindeki bölümdeydi. Fakat yani seste de hiçbir problem olmuyordu. Konuşmada da bir problem olmuyordu. Ama Mercedes onu artık ikiye ayırdı. Yani buraya bir mikrofon koydu yolcu için, şoför için bir mikrofon koydu.
Onun dışında güneşlikler C serisinde kullanılanla birebir aynı. Dikiz aynası artık şu an bütün Mercedes'lerde bir 10 yıldır aşağı yukarı Mercedes hep aynı dikiz aynasını kullanıyordu. A serisinden S serisine kadar. 10 yılda bir nasıl anahtar değiştiyse, bütün Mercedes'lerin anahtarı aynı olduysa, dikiz aynaları da, iç dikiz aynalarından bahsediyorum, dışlardan değil. İç dikiz aynaları da artık hepsinde aynı oldu. Elektrokrom bir ayna bu da. Altında hala okuma lambaları mevcut eskisi gibi. Evet, şeyden de bahsedelim biraz. Neden hem A sedan çıktı hem CLA çıktı? Çünkü CLA A serisinin sedanıydı eskiden. Aslında şu anda da öyle. Fakat Mercedes akıllıca bir şey yaptı. Ya o beni mesela yıllardır kafamı kurcalardı. Jeep'leri mesela biri ML, biri GL, biri G. Karma karışık bir sistem vardı Mercedes'te. Fakat Mercedes artık onu o kadar güzel düzene soktu ki. Mesela GL artık Jeep kavramını GL'den anlıyoruz. GLA A serisinin Jeep'iymiş gibi. GLB B serisinin Jeep'iymiş gibi. GLE E serisinin Jeep'i. Zaten dikkat ederseniz E serisinde çift ikili far vardı eskiden. O ikili farı verebilmek için artık tek parçaya geçtiler biliyorsunuz. Tek parçaya geçince bunu kaşlarla, gündüz ışıklarıyla ikiye ayırdılar. Mesela GLE'de aynı o şekilde E serisiyim ben diyor araba aslında baktığınızda. Hala ikili gündüz ışıkları var. E serisinin Jeep'iyim ben diyor. Mesela GLS o S serisinin Jeep'i. Onun gibi bu da şimdi CLA A'nın kupe sedanı gibi. CLS bildiğiniz gibi o da S serisinin lükslüğünde ve donanımında ama kupe sedan. O da o yüzden o ismi taşıyor. Yani aslında hep bütün isimler anlam bulmuş durumda. Hepsi sınırlandırılmış durumda. Evet, aracın arka koltuğuna oturdum. Baş mesafesi iyi değil o kadar. Yani sonuçta A serisi konseptinde, A serisi büyüklüğünde bir araç. Ama koltuğun açısını ve eğimini o kadar güzel ayarlamışlar ki koltuk geride de olsa bu şekildeki kavis bütün diz boşluğunu alıyor. Yani bacaklarımdan yana bir sıkıntım yok. Biraz daha aşağı doğru konumlandırıp bacaklarımı ayırıp oturursam baş mesafemde de bir sorun olmayacak.
Araç Sparco koltuklardan dolayı görüş mesafesi biraz az ama sonuçta bu spor bir otomobil. Kupe sedan bir otomobil. O yüzden bence güzel. Birçok şeyi güzel. Burada okuma lambaları var. C serisinden de ve diğer E serisinden de gördüğümüz. Fakat araçta dikkatimi çeken bir şey var. Tutacak yer yok. Dört tarafta da yok. Sadece okuma lambaları. Burada da ceket ve gömlek asmak için bir aparat var. O da tuşa bastığınızda açılıyor. Onun dışında araç sade. Arkada havalandırma yok. Tabii konseptinden dolayı. Güzel bir araç bence. Ortada kol koyma yeri yok. Zaten 3 kişi çok binilebilecek bir araba değil. 2 kişi ama rahat rahat yolculuk yapabilecek durumda. Güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü CLA videomuz burada bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.